Merhaba gençler, geldik dörtgenlerin 3. testine. Şimdi ilk sorudan başlıyoruz. Şimdi baktığımız zaman şu açının kaç derece olduğunu, pardon kalemi seçmeyi unutmuşuz. Kaç derece? 135 derece olduğunu görüyoruz, değil mi? Şuranın 90 olduğunu biliyoruz zaten. Gördük burayı. Sonra bak bizden istenen şu F açısı x dediğimiz açıda zaten şurası. Onu da görüyoruz. Dörtgenin iç açıları toplamı kaç derece? 360 derece. 135, 65 daha kaç yapar? 200 yapar. 90 daha 290. Öyleyse x'e kaç kalacak 360'tan? Tabii ki 70 kalacak. Cevabımız Ceyhan olur. İkinci soruya baktığımız zaman ikinci soruda ne vermişler? Bir ABCD dörtgen biçimde bir orman varmış. ABD kısmına ne yapmışız? Çam ekmişiz. BCD kısmına ne ekmişiz? Meşe ekmişiz. Ve bize diyor ki çam kısmının diyor alanı 600 dönümmüş. Şimdi biz biliyoruz ki üçgenlerden bir üçgenin tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Şimdi sen bunu 40 ile sadeleştirirsen 2, bunu 40 ile sadeleştirirsen kaç kalacak? 3 kalacak. Ve 2'ye 2A'lık bir alan gelirse 3'e 3A'lık bir alan geldiğini biliyoruz zaten. Aynı muhabbet diğer taraftan yine bak 2'ye yine 2B'lik bir alan gelecek. 3'e ne gelecek? 3B'lik bir alan gelecek. Sonra gelirsin dersin ki kardeşim buradaki ABD üçgenin alanı benim çam kısmın alanı kaç? 600 dönümmüş. Yani bizim şuraya yazalım. 2A artı 2B dediğimiz alan ne eşitmiş? 600'e eşitmiş. Öyleyse gönül rahatlığıyla herhalde A artı B'nin kaç olduğunu bulursun? 300 olduğunu bulursun. Sonra kardeşim bize sorulan soru neydi? Neydi? Meşe kısmın alanı. Meşe kısımda ne? BCD. Yani şu alan. Şuradaki alan. O da ne? 3A artı 3B değil mi? Alan neresi? Meşe kısım BCD. Değil mi? D mutasyona uğramış gibi yazmışız. Düzeltelim. O da ne eşit? 3A artı 3B. A artı B 300 ise 3A artı 3B'nin 900 olduğunu herhalde rahatlıkla söyleriz. Cevap da Bursa çıkar buradan. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda ne demişler kardeşim? 4 tane eş çubuk varmış. Ne? Kibrit çöpü varmış pardon. Kibrit çöpü eşse uzunlukları da eşit olduğunu söyleriz. Buradaki 1 nolu, 2 nolu ve 4 nolu, 5 nolunun tamamı bak. Şuranın tamam. Şurada bir çıkıntı var. Onunla beraber eşit. Onun için o eşitliği yazmıyorum. Bize sorulan soru ne? 3 ve 4 nolu çubuklar arasında kalan alan. Yani pardon alan diyorum. Açı arkadaşlar. Dar açı hatta. Şu açıyı soruyor arkadaş bize.
Şimdi daha önce de ne demiştim? Kardeşim dedim ki iki kenar eşit ve arasındaki açı 60 derece olan bir şekil mi gördün? Hemen hemen hiç düşünmeden neye çevir bunu? Üçgene çevir. Üçgen değilse tabi. Ve bu üçgenin nasıl üçgen olduğunu söyle. Eşkenar üçgen. Oysa bu taban açılarda kaçar derece olacak? 60'ar derece. Bak çift çizik, çift çizik, çift çizik. Bu da çift çizik. Aha da burada ne çıktı? İkizkenar. 60'tan geriye ne kaldı? 70 kaldı 130 olduğu için. İkizkenarsa 110'dan taban açıları kaçar derecedir? 55. 55 derecedir. Ve burada x'in 55 olduğunu görürsün. Evet, geçtik diğer soruya. Diğer soruya baktığımız zaman bir tane gemi var. Gemi çok önemli değil bizim için. Bizim için önemli olan şey şunu devam ettirirsen <clears throat> pardon, ettirdim mi? Evet, ettirdik. Ne var burada? Bir dörtgen var. Hatta şöyle gösterelim. Şöyle bir dörtgenim var. Bir dörtgende bak şurası benim dörtgenim, değil mi? Bir dörtgende şöyle bir özelliğimiz vardı. Neydi kardeşim? Herhangi iki tane iç açının toplamı. Mesela buradaki x ile 70'in toplamı diğer açıların dışların toplamına eşittir. Yani 80 ile 50'nin toplamı. X ile 70'in toplamı ne eşitmiş? 80 ile 50'nin toplamı. Hatta bu çokgenlerin genel özellikleri. Üçgende kullanıyoruz ya. İki iç bir dışa eşittir. Önemli bir açı özelliğimiz. Burada da aynı muhabbet. Herhangi bir iki iç açının toplamı çokgenlerin hepsi için geçerli. Diğer dış açılar toplamına eşittir. Çokgenleri geçtiğimizde onlardan da bahsedeceğim. Evet, buranın 130 olduğunu gördüysen eğer x'in buradan herhalde kaç olduğunu, 60 olduğunu rahatlıkla görmüşsündür. Cevabımız da Adana çıkar. Beşinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar bir tane üçgen cetvelimiz varmış. Görüyorsun bir kısmında yapmışlar, kırmışlar. Ve şuradaki x açısını soruyorlar. Şimdi ilk önce şu kırık cetvelin eski haline getirelim. Eskiden neydi bu? Ona bir bakalım. Şuradan düzgün çizemedik. Şöyle uzatalım biraz. Mevzuyu çok uzatmadan. Değil mi? Şöyle uzattık. Eski haline getirdik. Sonra kardeşim önceden şu açı 30 dereceydi. Tekrar yerleştirdim 30 dereceye. Ve şu üçgene baktığımız zaman iki iç açının toplamı bir dış açı veriyordu ya. 30 ile genelde 40'ın toplamı 70 yapar değil mi? Onun için bu açı 40 derecedir. 180'den tabii ki benim x'im 140 olur. Cevap da ne olur? Bursa olur. Altın soruda ne vermiş bize? Bir tane dörtgen biçimde tarla varmış. Bazı üçgenlerin alanlarını vermiş. İlk önce bunları bir yerleştirelim. ABE, ABE şu üçgenin alanı ne kadarmış? 24 birim kareymiş. Yerleştirdik. Başka BCE, BCE neresi? Şurasının alanı kaçmış? 18'miş. Sonra CDE, CDE şu alan kaçmış? 6'ymış. Bize şu üçgenin alanı soruyor. Şimdi dörtgende alan özelliğimiz var. Nedir? Köşegenleri çizdiğin zaman karşılıklı olarak Karşılıklı olarak alanlar çarpımları birbirine eşittir. Öyleyse ben ne yaparım? Kardeşim şöyle gösterelim istersen. 18 çarpı x, 18 çarpı x'in neye eşit olduğunu söyleriz. 6 çarpı 24'e eşit olduğunu söyleriz. Buradan 6'ya bölelim. Burada ne kalsın? 3 kalsın. 3x 24 ise x'in buradan kaç? 8 olduğunu bulursun. Cevap ne çıkar? Adana çıkar. Evet, 7. soruda ne soruyor bize? Yukarıdaki birim cinsinden verilen çubuklar ucuca eklenerek bir tane dörtgen elde edilecek. Önemli nokta ne? Sarı ve turuncu çubuklar arasındaki açı kaç derece olacakmış? 90 derece. Yani şu ikisi arasındaki açı 90 derece. Haydi bir yerleştirelim. Şöyle bir 3 birim uzunluğunda bir tane çubuğum olsun. Şurada da 4 birim uzunluğunda bir çubuğum olsun. Şurası 13 birim olsun. Çok önemli değil. Yerleri değiştirebilirsin. Haydi şurası da 12 birim olsun. Yazalım dediklerimizi. Şuraya ne dedik? 3 birim olsun dedik. Burası 4 birim olsun dedik. Buraya 12 birim olsun. Buraya 13. Şunların yerini değiştirebilirsin. Sonra kardeşim şu 3 ile 4 yani şu sarı ile turuncu arasındaki açıda kaç derece olacaktı? 90 derece. Sonra kardeşim gelirsin. Dersin ki hemen burada ne var? 3, 4, 5 üçgeni. Görmeyeniz yoktur herhalde. Şuraya birleştir ve buranın da kaç olduğunu söyle. 5 birim olduğunu söyleriz değil mi? Ve gördüm ki burada da 5, 12, 13 üçgeni var. Oysa şu açıda kaç derece? 90 derece. Şimdi ben bu dörtgenin tamamının alanını bulabilirim. Nasıl? Ayrı ayrı şu iki tane dik üçgenin alanlar toplamından değil mi? Şu dik üçgenin alanı ne eşittir? Dik kenarlar çarpımının yarısı artı şu dik üçgenin alanı ne eşittir? Dik kenarlar çarpımının yarısı yani 5 çarpı 12 bölü 2. Bunları toplarsan da dörtgenin alanı bulmuş oluruz. Buradan sadeleştirdim. 2 kalır. Burası 6'dır. Buradan sadeleştirirsem kaç kalacak? 6 kalacak. Burası da 30'dur. Toplarsan 36 olur. Benim dörtgenimin alanı. Bize de zaten bunu soruyorlar. Cevap da Denizli çıkar. Geldik son soruya arkadaşlar. Bir tane dörtgenimiz var. Orta noktalarını birleştirmişler. Şu alanı soruyor. Bu sınavda çıkmış sorunun benzeri, hatta aynısı da diyebiliriz. Değil mi? Bir tane kaç yılında olduğunu hatırlamıyorum ama yakın geçmiş tarihte çıkan sorulardan bir tanesidir. Şimdi bunları köşelerle birleştirirsen eğer, bunlar orta nokta olduğu için bir yerden başlıyorum. Gel şu alana A diyelim. Doğal olarak tabanlar eşitse alanlar da eşit olacak. Bu alanda ne olacak? A. Bu alanı, şu dörtgenin alanı 11 olduğuna göre şu üçgenin alanı ne olacak? 11 eksi A olacak. Burası da orta nokta değil mi?
Orta noktalar birleştirmiş, soruda vermiş zaten. 11 eksi A ise bu alanda ne olacak? 11 eksi A kadar olacak. Sonra bu alanın tamamı da kaç olacak? 17 olması lazım. 11 ise ben buraya bir 6 eklemem lazım. Eksi A ise de buraya artı A ekleyeceğim ki toplamı ne olsun? A'lar birbirini götürüp 11, 6 da 17 olsun. Burası da orta noktaydı kardeşim. Öyleyse burada da aynı muhabbet, tabanlar eşitse alanlar da eşit. Burası da ne olacak? 6 artı A. Burayı bulduk. Şuradan devam edelim. Buranın tamamı 12 idi. A'sı buradaysa buraya ne kalacak? 12 eksi A kalmayacak mı? Burası da orta noktaydı. Tabanlar eşitse alanlar eşit olduğuna göre burası da 12 eksi A olacak. Aha da soru bitti herhalde. Kardeşim bizden istenen şu S dediğimiz alan neye eşit oldu? S dediğimiz alan 12 eksi A ile neye? 6 artı A'nın toplamına eşit oldu. A'lar yol alsın. Değil mi? Cevap kaç çıkar? 18 çıkar. Ve bu testi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer testte yani paralel kenarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.